Herkese merhaba, ben Aykut.
Ben de Poyraz.
Evet, Poyraz'la beraber bugün yeni bir drone'umuzda bahsedeceğiz. Mavic Mini. Kutu açılışı yapmayacağız. Hani zaten açılmış bir kutu. Sadece drone hakkında bir genel bir bilgilendirme yapacağız. Bu combo seti. Combo setinin esprisi şu. Yanında pervane koruyucuları, işte çift 3 tane pilin olması, yedek aksesuarlarıyla beraber almak isteyenler için fiyat olarak biraz daha avantajlı oluyor. Tercih edilen bir model. Evet, ben açarken Poyraz'cığım sen de bir şey söylemek istiyorsan anlatabilirsin.
Kumandayla mesela video çekmek istersek drone çekebiliyoruz. Ve şarj aleti var.
Hı hı.
Şarj şeylerini oraya koyuyorsun, sıra sıra şarj oluyor.
Evet, şimdi sırayla onları da göstereceğiz. Çantası ufak, böyle minyatür bir Mavic Mini çantası. Oldukça hoş. Çantasını açtığımız zaman içerisinden şunları aksesuarlar kısmında anlatacağız. Normal drone'umuzun kendisi geliyor. Kumandası, şarj kablosu, aynen.
Şarj aleti,
Bu da demin senin de bahsettiğin bataryaların olduğu yerler.
kumandası, ay batarya
Burada toplam 3 tane bataryası var. Rahat bir şekilde şurada tutamacıyla basıp çıkartıp tekrar sokabiliyoruz. Yandaki düğmeye bastığımız anda lambalardan hangi pilin hangi oranda şarj olduğunu görüyoruz. Bunu normal kendi güç kaynağı var. Daha doğrusu prize takabilmemiz için adaptörü var. Bu adaptör bu kabloyla beraber yanındaki USB girişiyle beraber bunu şarj edebiliyoruz. Kimsenin her zaman yanılıyor herkes. Onu da söyleyelim. Aynı anda 3 pil bir anda şarj olmuyor. Sırayla şarj olur ve şarj olma süresinde şöyle yapıyor. En çok şarj olanı daha önce bitirmeye çalışıyor. Örneğin bunlar full şarj. Eğer 3 tane olsaydı bunda 3 ışıklı olanı şarj edecekti.
ya da
Esprisi neden?
evet,
Hemen şarjı yap ve uçuşa devam et diye.
evet.
En az olanı değil, şarjı en çok dolu olandan başlıyor.
İlk önce en çok dolan, sonra diyelim ki 3 tane dolu.
Evet.
Ancak dörtlü, 3 tanesi dolu. Diğer tek var. Diğerinde ise 2 tanesi dolu, 2 tane boş.
Evet.
Diğerinde de bir tane dolu, diğer 3 tanesi boş diyelim. O zaman ilk önce 3 dolu bir boşu, yani ilk dediğimi yapacağız.
Aynen öyle.
Sonra ikinci dediğimi, sonra üçüncü dediğimi dolu.
Evet. Kendisi zaten sırayla şarj ediyor. Hepsini aynı anda şarj etmez. Şarjı en yüksek olanı şarj eder. O bittikten sonra otomatik olarak diğerini şarj ediyor.
Ekran kapandı.
Yaklaşık 30-40 dakika boyunca şarj olabiliyor. Şimdi drone'umuz böyle ufacık.
Ağırlığı ne kadardı Poyraz, hatırlıyor musun? Bak kutunun üzerinde de yazıyor.
Ben hatırlamıyorum.
Sadece 249 gramcık. Yani çok hafif. Hani elinize aldığınız zaman ya bu ne kadar küçükmüş, bu nasıl uçacak diye düşünebiliyoruz. Fakat gerçekten hafif bir drone.
Ama sonra pervaneleri açınca bakalım ne oluyor.
Evet, mesela şöyle açıyoruz pervanelerini. Burada tabii küçük olduğu için hassas, biraz pervanelere dokunurken dikkat etmek gerekiyor. En çok gelen şikayetlerden birisi işte Mavic Mini'lerde pervane hatası veriyor. İşte bazen bu kutuya koyarken veya saklarken şu pervaneye hafif zarar verirsek otomatik olarak drone bunu algılıyor ve bağlanmak istediğimizde pervanelerin ya vidasını sıkıştırın ya da değiştirin şeklinde uyarılar verebiliyor. Bunun üzerinde bir tane gimbal koruyucusu var. Şeffaf bir kabak. Kutunun içerisindeyken korumak amaçlı. Buyur. Evet, dinliyorum.
Bir de az önce minik oldu. Şimdi açınca büyük oldu. Bir de pervane daha hızlı döndüğü için bir de korumak için bir yer var.
Evet, o şu kutunun içerisinde o kapalı alanlarda uçarken pervane koruyucusunu takmamız gerekiyor. Burada önemli olan nokta eğer uçacaksak bu gimbal koruyucusunu çıkartmayı unutmamamız gerekiyor.
İki şey daha. Evet.
Neden? Çünkü gimbal koruyucusu, evet, zarar, aynen öyle, bu hareketli
Çünkü kamera dönünce zarar vermesin diye. Ve bir yerden bir yere taşırken zarar vermesin diye takmanız lazım işiniz.
takmamız lazım. Ama uçarken kesinlikle çıkarıyoruz. Yani yanlışlıkla enerji verdiğimizde gimbal hareket eder kamera. O durumda yanlışlıkla zarar görebilir. O yüzden muhakkak drone'a enerji vermeden önce çıkarmamız önemli. Şimdi söyle.
Ve şey neydi?
Tamam, sen düşünmeye devam et, ben söyleyeyim. Zamanımızı da hızlı kullanalım. Şimdi bu normal kapağı açabiliyoruz ve içerisine burada pilimizi alıp zaten drone'un içerisinde şu metal yeri var. Onun metal yeri buradaki kısma gelecek şekilde sesi duyasıya kadar tık sesi takıyoruz. Burada SD kart girişimiz var. Çektiği videoları, resimleri oraya kaydediyor. Şu an itibariyle drone'umuz aslında bağlantısal anlamda hazır. Burada önemli olan nokta şu. Kutunun içerisinde pervane koruyucuları var. Evet, dinliyorum.
Bir de uçurken diyelim ki yardım şeylerini taktık ya da takmadık pervane koruyucularını. O zaman şey yapıyorsun.
Ne yapıyoruz?
Elini altına koyunca bir şey olmuyor. Otomatik eline bir şey olmasın diye sinyal var altında kalkıyor o.
Evet, bunların altında bir sensör var. Bu sensörle eğer mesafeyi ölçüyor tabii.
Evet.
Altında herhangi bir şey geldiği zaman da yükselmeye başlıyor.
Eline bir şey olmasın diye o yükseliyor. Çünkü pervane çok hızlı dönüyor.
Evet, yani bu elin olabilir, herhangi bir şey olabilir. Onu koruma amaçlı.
Pervane kısmımız da şöyle, çok hızlı olarak onu da gösterelim.
Böyle iki parça.
Evet, iki parça.
Böyle bir tanesi yandan, diğeri de yandan bir de şu ondan takmayın o yüzden.
Bunun takımı kısmını gösterdim. Tek dikkat edilmesi gereken şey, takarken şu anten, şurada gördüğümüz uzantılar anteni bu drone'un.
Ön var.
Anten kısımlarını geçiriyoruz. Takmamız gerekiyor. Sonra arka kısmı takıyoruz. Yani özetle bunu bu şekilde, diğeri de karşısına gelecek şekilde takacağız. Bunu ayrı bir videoda gösteririz. Çıkartırken de önce arkayı, anten uzun olan yeri daha sonra çıkarmamız lazım. Çünkü kolay takıp çıkartabilmek için. Şimdi burada önemli olan bir kısım var. Onu bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi dışarıda uçarken bu pervane koruyucusunu kullanmak çok doğru değil.
Evet.
Çünkü rüzgarlı havalarda bu bir rüzgar direnci oluşturuyor ve drone'un uçmasını zorlaştırıyor. O yüzden açık alanlarda uçarken bunu kullanmıyoruz. Bunu sadece nerede kullanıyoruz? Kapalı alanlarda, yani evde uçarken kullanıyoruz.
Evet. Ve şöyle bir şey daha var.
Çarpma riski olan yerlerde. Evet.
Niye altta ayak yok, üstte ayak var? Çünkü şu yüzden alt daha şey olsun diye. Yani bacak gibi göstersin diye.
Yok. Onun özelliği şu aslında. Onun neden öyle? Bu normalde gövde üzerine oturuyor gibi. Bu gimbal neredeyse yere yakın. Bu öndekiler anten.
Yani o yüzden.
Anteni buraya almışlar. Tamamıyla design. Bazen bunu toprağa inip çıkarken sıkıntı yaratabilir diye düşündüğü için aksesuarlar kullanılabiliyor.
Evet. Şuralar batabilir yani toprağa inip çıkarken.
Evet. Onun ayrıyeten aksesuarları var. Zaten ben bahsedeceğim. Kumandaya da çok hızlı bakarsak kumandamızda antenimiz, joystickler burada yok gözüküyor ama bunu normal Mavic modellerin hepsinde aynı.
İşte
İçerisinde joystick çubukları var. Bunu sadece bu şekilde döndürerek takmamız yeterli. Evet, dinliyorum.
en başta dediğim telefona video çekip fotoğraf çekebiliyoruz. Kumandayı öyle yapıyoruz. Sonra telefonu takıyoruz. Programa giriyoruz. Bir kablo onu takıyoruz.
Hı hı. Evet.
Sonra drone'a ve şeye bağlanmış olabiliyor.
Doğru. Burada
Bazen telefondan da uçurabiliyoruz.
tabii. Zaten görüntüyü telefondan almak için kullanıyoruz. Normal içerisinde Android veya iOS telefonlar için iki ayrı kablo tipleri var.
Kablo.
Üç farklı kablo tipi çıkıyor. Bunu kumandanın burasına takabiliyoruz. Bazen şöyle olabiliyor. Eğer telefonunuz birazcık büyükse